Tamam. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Zehroş bebekleriyle oynuyor. Biz de kaldığımız yerden Red Ball Evolved'a devam edelim.
Baba, şunu bağlasana.
Evet. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar.
Dur, şu
Yapabildin mi sen? Yapabildin mi?
dur.
<laughs> Evet, nerede kaldık? Oradan da devam edelim biz. dokuzdaymışız. dokuzu yapamadık galiba.
Hadi bağla şunu da.
Bitiremedik. Oo, bir dakika, dokuzda mıyız? sekizi yaptık mı ki? Oraya da bir bakalım mı? Level diyor. sekize bir bakalım. Bunu da yapmış mıydık? Onu hatırlamadım açıkçası. Buradan devam ederiz. Tamam.
Al.
Buradan bağlayayım mı babacığım?
Sıkı sıkı bağla.
Sıkı sıkı bağlıyoruz, evet.
Çok
Tamam, bir saniye arkadaşlar. Hemen e, şunu da gönlü olsun.
gönlüm.
Şuradan.
Gönlüm sende pembe.
<laughs> O öyle değil ama o pembe gönlüm sende.
Pembe gönlüm sende.
Evet, o pembe gönlüm sende. Şimdi hop, al bakalım.
Hepsi pembe giydim.
Bunu bağladık. Şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Sıkı mı?
Haydi. Ha, buraya geçmiştik ya sanki. Bir, biz bakacağım geçtiysek tekrar oynamaya da gerek yok. Evet evet, hatırladım şimdi. Tamam. Buraya geçmişiz. Ee, dokuzdan devam ediyoruz arkadaşlar. Ne varmış dokuzda bir bakalım. Ha, bunu götüreceğiz. Evet, tamam, onu o zaman oradaki şeyi alamayacağız.
Kırmızı balık da de kıvına kıvına yüzüyor.
<laughs> Oo, dur dur dur. Bunlara değmeyeceğiz muhtemelen.
Balık tutan geliyor.
Evet, değmeyeceğiz. Tamam.
Kotasını akıyor.
Peki biz burada nasıl alacağız buradan?
Kırmızı balık ne sakın yeme yapma.
O kalacak o zaman.
Baktı ne çok da sakın kana
Evet, şimdi köyümüzde ilerliyoruz. Şunları sakince geçelim, geçelim, geçtik.
kırmızı balık yeme.
O cevizlerimiz de geldi burada. Hop, bir tane kırdık. Bir tane daha yakalarsak onu da kırarız şimdi. Bak bak bak. Kaçıyor da. Heh, şuradan hop buraya atlıyoruz. Hop buraya da atlıyoruz.
Pazara gidelim.
Muhtemelen buradan da buraya atlayacağız. Evet. Pazara gidelim. Ne alıyoruz pazardan?
Pazara gidelim. Bakalım.
Ne yapalım değil mi arkadaş?
Tukur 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 tukur.
Evet, bunu da düşürdük.
Yürüyelim.
E buradan da bari gelmişken altınımızı alalım değil mi kalemizi?
Postodogoda Ta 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 ta.
Ay, alamadık. <laughs>
Pa ta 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 pa ta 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 pa ta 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 ta.
Ne yapalım? Fıt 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 fıt. <laughs> Hop.
Diye bağlı.
Evet, şimdi gidiyoruz. Buradan bir adet zıplama yapalım. Buradan da zıplıyoruz.
Ay çok güzel tuttum.
Oy, yırttık ha. Şimdi bunu atıyoruz aşağıya. Buradan buna götüreceğiz muhtemelen. Geçebilecek mi? Heh, o geçiyor. Geçti, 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 geç, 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 geç. Hop, yakalanmadan. Tamam. Şimdi buradaki buradan da geçeceğiz herhalde. Aa! Heh, iyi bari buradan devam et. Buradan vallahi neye değeceğiz? Ne? Danger. Evet. Dur bakalım. Burada bir tehlikeli durum var. Zehroşko. Allah. Ne oluyor kız? Oh. Bir şey ateş ediyor bize. Ee, bunu nasıl çıkartacağız buradan? Çıkartacağız mı?
Hey.
Acaba çıkartacağız mı onu?
On bir
He?
altı
Bir kere bunu buradan götüreceğiz. O kesin. Heh, onu götürdük. Hmm.
alkışlarını.
Aa, iyi tamam, buraya geçtik. Ne yapmışız? E, fena değiliz. Çok başarısız değiliz yani. Bu bölümde geçtik arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi. Handle the Kerem. Evet. Şimdi buradan devam ediyoruz. Ne diyor bize? Bakalım. Buraya git. Gittik gittik. Zehroşko <laughs> ne yapıyorsun? Zehroşko neler yapıyorsun Zehroşko? Oo, burası bayağı da zormuş ya.
Yok.
Hmm. Şimdi burada farklı şeyler var. Bakalım neler yapacağız. Muhtemelen bunlar bize lazım, değil mi? Bunu götürtemiyoruz. Bunu da götürtemediğimize göre. Hop, buradan da oraya atlayamadığımıza göre atladık mı? Yok, bunun üstüne duramıyoruz zaten. O zaman başa dönelim. Bir daha kontrol edelim bakalım ne yapmamız gerekiyor. Muhtemelen şunun üstüne çıkacağız. Buradan buraya çıkamadığımız için buraya geleceğiz. Buraya da atlıyoruz. Şimdi ne varmış? Oo, burada da bir şey var kız. Oo, burada. Ha. Zehroş.
He.
Bak bak. Onu götürüyor. Taşıyacak oraya. Vay, güzelmiş. He? Onu götürdü ama nereye götürdü onu bilmiyorum. Üf. Ha, buraya koydu. Bunu da oraya koyduk. Ha. Tabii o kırıldı orada. Abi gidiyoruz ama nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum Zehroş. Ha?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Çok güzel oldu bu bari benim.
Kız senin yaptığın şey çirkin olur mu kız? Ha?
Bu da çok güzel oldu.
Hii! Ah düştük.
Bu da çok güzel oldu.
Zıplayacağız. Hop. Aha onun üstüne zıplayamadık. Ha. Şimdi burada iş değişti biraz Zehroşko. Şu aşağının düğmeye basacağız muhtemelen ama nasıl yapacağız onu ben bilmiyorum. Hop. Nasıl olacak? Handle'dık ya. Peki. Hop buradan bir adet bundan alsın bakalım. Şimdi ondan götürüyor. Peki. Ondan götürüyor da. Biz heh. O gidiyor. Ha, burada bak ne var, bak bak. Şu varmış, gördün mü? Hmm. Tamam. Bunu böyle yapacağız. Aşağı gelip onun üstüne mi atlayacağız? Tamam.
Dinlenelim, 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 dinlenelim.
Buraya geleceğiz biz. Buraya ittireceğiz onu. Hmm. Zehroş koş. Anladık gibi bir şey. Hadi bakalım. Ne anladık? <laughs> Ne anladığımızı şimdi <laughs> bakacağız ve ve göreceğiz şimdi. Şimdi bunu ittiriyoruz. Hmm. Tıngırı mıngırı tıngırı mıngırı buradan geçiriyoruz. Heh. Buradan da bunu geçirdik mi? Ee, şimdi o nasıl olacak burada işte? Acaba nasıl olacak Zehroş?
Toka tak.
Neler yapıyorsun Zehroş?
Toka toka toka.
Hop o düşse oraya ne olacak?
Bak toka.
Hop.
Böyle.
Evet be.
Baba bu bize göre toka. Mesela şimdi senin saçına takayım mı?
Tak bakayım kız. Tak bakayım kız. Oha ne oldu? <laughs> O kadar parfüm sıkarsın. Evet, bir bölümü daha bitirecek miyiz?
Acıyor mu?
Haydi aşağı düştük.
Acıyor mu? Onu
No. Bitirdik bu bölümü de.
Bak böyle takarım.
Bir bölümü daha bakayım. Aferin kız sana.
Taranıyor.
Vallahi güzel olmuş.
Hem de tanıyor.
Vallahi de güzel olmuş.
Tanıyor mu?
Oy.
Ben senin saçını yapayım mı?
Yap yap. Sen yapmadan durur musun hiç? Hı?
Öyle deme. Jöle istiyorum bak. Burada jöle var.
Jöle de mi var? Kuaför. Ne diyor bizden? Ne istiyor bakalım gel. Bizden ne istiyormuşsun sen? Ne istiyorsun bizden? Bizden ne istiyorsun sen? Zehroş saçımızla yap yapıyor.
Jöleleri aynı böyle sürüyorlar ya. Ha?
He?
Jöleleri aynı böyle sürüyor.
Böyle mi sürüyor?
Hı hı.
Vallahi mi kız? Gerçekten böyle mi sürüyor?
Evet.
Vay! Ee, underground. Burası bir...
Jöleleri sürer. O yüzden jöle dedim.
Kız burası neymiş ki ya? Çok güzel oluyor da biz geçemedik oraya. Bir daha bir alalım da. Spin the wheel.
Biraz saçını çekmek istiyorum.
Çek bakalım. Şuraya bir... Ha, yukarı çıkacağız da nasıl çıkacağız ya?
Saç çek.
Ha. Şuradan nasıl çıkacağız ya? Başka yukarı bakalım. Ha, bak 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 bak. Bu böyle bir şey bence. Ya da tersi yapacağız. <laughs> Güzel. Güzel. Zekice güzel. Hoşuma gitti. E şimdi. Heh. Götür bizi, götür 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 götür. Kız dur Allah. Heh. Oo bak bak ara, orada <laughs> görürsek Zehroş kuaförcülük yapıyor ama biz de şu aradan inşallah
Çok güzel.
oraya atlayınca peki ha şuraya çıkacağız. Ha peki üstüne mi atlayacağız şunun boşluğuna acaba?
Kafana yiyebilir misin?
Ha oraya değmeden şu boşluğa atacağız. Tamam tamam tamam. Güzel güzel güzel.
Güzel oldu mu?
Vallahi saçım çok güzel oldu. Aynı zamanda bölümü de bence anladık. En azından anladık yani. Şimdi geri gideceğiz. Yukarıda o şeylerin tepesine çıkacağız. Bak gel sen. Gel gel gel. Ben anladım şeyi. Şunlara yakalanmadan. Hop. Heh, buradan ineceğiz şimdi bak Zehroş. <laughs> Güzel bölümmüş, çok güzel. Aa, <laughs> tamamen aşağıydık ya. Oradan nasıl geçeceğiz peki? Ha, zıplayacağız. Tamam. Zehroş, bu kuaför ücreti paralı mı?
Evet.
Ne kadar?
on beş, on yirmi beş, altı.
on yirmi beş altı lira param.
Ve altı.
on yirmi beş altı lira param yok ama.
O, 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 o kadar vereceksin.
Ay. Buraya param yok. Yapma o zaman.
Kart da olur.
Kart. <laughs>
Kart da olabilir.
Ya kart da olur da benim param yok diyorum. Param, kartım da yok, param da yok. Nasıl olacak? Ya bugün de senden olsun yani.
Kartım var.
He?
Aldım kartı ödedim.
Aldın mı? Oo!
Vermem şimdi kart.
Kaç lira? Kaç lira? Hı?
Otuz.
Oyun oynarken burada bize kuaför sattın ya Zehroş. He? Vallahi kuaför sattın oyun oynarken.
Çünkü
Resmen oyun oynarken bize kuaför sattın Zehroş. He? Evet, fark etmedim sanma. Resmen oyun oynarken.
dolaptan çık.
Tamam, gel şimdi. Şurayı deniyorum. Bitiremezsek artık sonra devam edeceğiz. Tamam mı? Hop. Allah, olmadı.
Bye bye.
Buradan devam edeceğiz. Tövbe bismillah. <laughs> Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
<laughs> Şöyle kalbi de gönderiyoruz. Hepinize öpücük atıyor musun? Evet, hadi görüşürüz bakalım.
Görüşürüz bakalım.